Canlarım selam, ben Emre Hocanız, kanalıma hoş geldiniz. Efsane Kitap Bilgi Sarmal T Y T Matematik Soru Bankası'nda sayı ve kesir problemleri sayfa yüz yetmiş üç yüz yetmiş dörtteyiz. Hemen birinci sorumuzla başlayalım. Hangi sayının üç katının iki fazlası aynı sayının dört eksiğinin dört katına eşittir? Yukarıdaki problemin çözümünü veren denklem aşağıdakilerden hangisidir? Bizim aradığımız sayı x olsun güzel insanlar. O zaman önce üç katının iki fazlasını kuralım. üç katı demek üç çarpı x demektir. iki fazlası bu. Peki aynı sayının neymiş arkadaşlar? dört eksiğinin dört katı. O zaman önce dört eksiğini alacaksın. X eksi dört. Sonra bunun dört katını alacağız. O zaman bu ifadenin düzenlenmiş hali üç x artı iki eşittir dört çarpı parantez içinde x eksi dört. Yani birinci sorumuzun cevabı C şıkkı gelir. Geçtik ikinci sorumuza. Hemen sorumuzu okuyalım. dört katının iki eksiği bir fazlasının iki katına eşit olan sayının iki eksiği kaçtır? Önce bu sayıya x diyelim güzel insanlar. dört katının iki eksiği, önce dört katını aldım. Sonra iki eksiğini yazdım. Aynı sayının, aynı sayının bir fazlasının, bakın bir fazlasını yazdım. Sonra iki katına eşitmiş. Peki burayı düzenlersem dört x eksi iki eşittir. ikiyi dağıttığım zaman canlarım burası iki x artı iki geldi. iki x'i buraya gönderdim. iki x kalır. Eksi ikiyi buraya gönderdim. dört kaldı. Peki x eşittir buradan dört bölü iki geldi. Yani aradığım sayı ikiymiş. Ama bize ne yapmış? Bunun iki eksiğini sormuş. O zaman iki eksi ikiden cevabım sıfır. Yani C şıkkı gelir güzel insanlar. Geçtik üçüncü sorumuza. Bir sayının t katının sekiz fazlası aynı sayının iki fazlasının t katına eşittir. Buna göre t kaçtır? Peki bir sayı dediği için bu sayı x olsun güzel insanlar. Önce t katını aldım. X çarpı t oldu. Sonra sekiz fazlası artı sekizi yazdık. Yine aynı sayının iki fazlasının t katına eşitmiş. Aynı sayının iki fazlası x artı iki t katına eşitmiş. Peki burası x çarpı t artı sekiz eşittir. T'yi buraya dağıtırsan x çarpı t olur. T'yi buraya dağıtırsam artı iki t geldi. Şimdi dikkat ettiniz mi? Sol tarafta xt, sağ tarafta xt var. Bunlar birbirini götürdü. sekiz eşittir iki çarpı t ise çarpma karşıya bölüm olarak geçtiği için sekiz bölü ikiden aradığım cevap dört, yani C şıkkı gelecek güzel insanlar. Geçtik hemen dördüncü sorumuza. Bir sayının iki katının bir fazlasının bir bölü beşinden. Şimdi bir sayı dediği için bu sayımız ne olsun güzel insanlar? X olsun.
X sayısının iki katı iki x'tir. Bir fazlası artı bir'dir. bir bölü beşi geldin altına beş yazdın. Aynı sayının yarısı çık bak aynı sayının yarısı çıkarıldığında sonuç üç oluyormuş. Peki ne yapacağız güzel insanlar? Aynı sayının yarısını bundan çıkaracağız. Sonuç ne gelecekmiş? üç olacakmış. Buna göre bu sayı kaçtır? Tekrar okuyalım ve bakalım denklemimize. Bir sayının iki katının bir fazlasının bir bölü beşinden. Al sana o yazdığımız şey burada. İlk başta iki katını aldık. Sonra bir fazlasını aldık. Sonra beşte biri. Bundan neyi yapıyormuşuz? Yarısını çıkardığımız zaman sonuç üç oluyormuş. Gerisi payda eşitleme. Bunu iki ile bunu beş ile çarpacağız. Çarparsak iki ile iki terimi de çarpmayı unutmayacağız. Lütfen en önemli kısım orası. Burası bölü on. Geldik buraya çıkarttık. Burası eksi beş x bölü on eşittir üç geldi. Bölü on artık tek paydada. dört x'ten beş x çıktı. Eksi x oldu. Burası artı iki bölü üç. Pardon eşittir üç. Affedersiniz yanlış söyledim. Eşittir üç. Peki bölü on karşıya çarp olarak geçti. Eksi x artı iki eşittir buradan otuz. Eksi x eşittir buradan yirmi sekiz. Aradığın x değerine gelir. Eksi yirmi sekiz. Yani D şıkkı çıkar güzel insanlar. Geçtik beşinci sorumuza. Biri diğerinden altı fazla olan iki sayıdan. Peki birincisi küçük olan sayı, diğeri büyük olan sayı. Niye? altı fazla olduğu için buna x dersem bu küçük sayım olsun. Büyük sayım ondan altı fazla, x artı altı oldu. Peki iki sayıdan küçüğünün dört katı, küçüğünün dört katı, küçüğünün dört katı dört x'tir. Büyük sayının üç katından beş fazladır. Büyük sayının üç katından önce üç katını aldım. Bundan beş fazlaymış. İfadeleri eşitledim. Tekrar yapalım. Biri diğerinden altı fazla. Bu x ise diğer sayı x artı altıdır. Küçüğünün dört katı, küçüğünün dört katı dört x'tir. Büyük sayının üç katının beş fazlasına eşitmiş. Peki burayı bir düzenleyelim. Burası dört x oldu. Buna dokunmadık. üçü dağıttım güzel insanlar. üç x artı on sekiz artı beş oldu. Burası dört x eşittir üç x artı yirmi üç geldi. Bunu karşıya attım. X eşittir yirmi üç çıktı. Peki güzel insanlar, bu sayılardan büyük olanını sormuş. Küçük olan yirmi üç, büyük olan da yirmi dokuz. Yani D şıkkı çıkar güzel insanlar. Geçtik altıncı sorumuza. Bir parkta oynayan üç çocuğun boyları ile ilgili aşağıdakiler bilinmektedir.
Arif'in boyu Hasan'ın boyundan on yedi santim uzundur. Geldik şöyle baş harflerini yazalım. Arif'in A'sı, Hasan'ın H'si ve bir de Ayhan var. O zaman R yazalım. Bir de Ayhan'da da Ay yazalım. Şöyle olsun. Peki Arif'in boyu Hasan'ın boyundan on yedi santim uzundur. Ben buna X dersem bunun boyu mecburen X artı on yedi olacak. on yedi santim fazla. Hasan'ın boyu da Ayhan'ın boyundan on üç santim kısaymış bak. Demek ki Ayhan bundan on üç santim daha uzun. Geldik buraya da X artı on üç yazdık. Arif, Hasan ve Ayhan'ın boylarının uzunlukları toplamı üç metre olduğuna göre Arif'in boyu kaç santimdir? Peki üç metre nedir güzel insanlar? Tabii ki üç yüz santimdir. Bunu böyle bileceğiz. Peki üçünün boylarını toplayalım. bir x, iki x, üç x yazdım. on yedi, on üç daha kaç yapar? otuz. Bu neye eşitti güzel insanlar? üç yüze. üç x eşittir buradan kaç geldi? iki yüz yetmiş. Artı buraya eksi olarak geçer. X buradan kaç geldi? doksan. Peki X kim? Hasan'ın boyu. Hasan'ın boyuna geldim. doksan santim yazdım. Ayhan'ın boyu yüz üç santim oldu. Ee, Arif'in boyu da ismini birden unuttum. yüz yedi santim oldu. Peki Arif'in boyunu sorduğu için cevabım D şıkkı çıktı güzel insanlar. Geçtik yedinci sorumuza. Adnan'ın bilyelerinin sayısı Haldun'un bilyelerinin sayısının yedi katıdır. Geldik hemen şöyle yazdık. Adnan ve Haldun. Peki Haldun'un bilye sayısı x ise bununki onun yedi katı olacağı için mecburen buraya yedi x yazdık. Adnan bilyelerinden on tanesini Haldun'a verirse o zaman bunun bilye sayısı on eksilir. Bunun bilye sayısı on artar. Peki bilyelerinin sayısı Haldun'un bilyelerinin sayısının üç katı olacağına göre yani biz ne diyeceğiz? Adnan'ın bilyelerinin sayısı Haldun'un bilyelerinin sayısının üç katı olacakmış. Mantık bu. Haldun'un başlangıçta kaç tane bilyesi vardır? Bak tekrar burayı okuyorum. Adnan bilyelerinden on tanesini, o zaman bunun bilye sayısı on azalacak. Haldun'un bilye sayısı on artacak ve burada Adnan'ın bilyelerinin sayısı Haldun'un bilyelerinin sayısının üç katı olacağı için yanına da üç çarpısını koydum. Gerisi üçü dağıtacağım içeriye güzel insanlar, soru bitecek. yedi x eksi on eşittir üç x artı otuz geldi. üç x'i buraya gönderdim, dört x oldu. Eksi onu buraya gönderdim, artı on olarak geçti, kırk oldu. Aradığın x değeri kaç geldi? on. Demek ki Haldun'un başlangıçta on bilyesi varmış güzel insanlar. Geçtik sekizinci sorumuza. Levent bir kitabı her gün bir önceki gün okuduğu sayfa sayısının iki katı kadar okuyarak beş günde bitiriyor. Levent sadece dördüncü gün doksan altı sayfa okuduğuna göre kitabın tamamı kaç sayfadır? Şimdi birinci gün x okusun arkadaşlar. İkinci gün iki x okur.
Üçüncü gün dört x olur. Hep iki katını ala ala gidiyorum. Dördüncü gün sekiz x olacak. Beşinci günde on altı x olacak canlarım. E peki dördüncü gün toplamda doksan altı sayfa okumuş mu? Evet. Yani senin sekiz x dediğin ifade aslında doksan altıya eşit. Peki x buradan ne gelir? on iki çıktı. Bizden ne istiyor? Kitabın tamamı kaç sayfadır? X, üç x, yedi x, ondan sonra on beş x, otuz bir x. Biz otuz bir x'i bulacağız. otuz bir çarpı on ikiden büyük bir ihtimal üç yüz on, altmış iki daha üç yüz yetmiş iki cevabımız C şıkkı gelecek. Geçtik hemen dokuzuncu sorumuza. Düz bir çubuk on eş parçaya ayrılıyor. Aynı çubuk sekiz eş parçaya ayrılsaydı her bir parça beş santim daha uzun olacaktı. O zaman benim çubuğum şöyle bir çubuk olsun. on ve sekizin katı olduğu için hemen geldik bu çubuğun toplam uzunluğuna seksen x dedik. on eş parçaya bölseydi, on eş parçaya bölseydi seksen x bölü ondan bir parçanın uzunluğu sekiz x gelirdi. Peki sekiz eş parçaya bölseydi seksen x bölü sekizden bir parçanın uzunluğu on x olurdu. Peki her bir parça beş santim daha uzun olacakmış. Yani şu uzunluk on x dediğim uzunluk sekiz x dediğim uzunluktan beş santim daha uzunmuş. Yani on x eksi sekiz x eşittir. Buradan beş geldi. E peki güzel insanlar iki x eşittir. Buradan kaç çıktı? beş çıktı. Biz burada x yerine beş bölü iki yazabiliriz ama yazmayalım. Bu çubuğun uzunluğunu sormuş. Çubuğun uzunluğu seksen x. Peki güzel insanlar seksen x bu değerin kaç katı? kırk katı. O zaman sen bunun kırk katını alırsan buranın sonucu iki yüz, yani D şıkkı gelir güzel insanlar. Geçtik onuncu sorumuza. Nisan bir merdivenin basamaklarını dörder dörder çıkıp üçer üçer inmiştir. Nisan'ın çıkarken attığı adım sayısı inerken attığı adım sayısından on eksik olduğuna göre bu merdiven kaç basamaklıdır? Şimdi güzel insanlar şöyle düşünelim. dört ve üçün bir kez ortak katından merdivenin, tamam mı, basamak sayısı, merdivenin basamak sayısı şöyle yazalım, basamak sayısı güzel insanlar ne olsun? on iki x olsun. Peki basit bir şey anlatayım size. on iki basamaklı bir merdiveni dörder dörder çıkarsan ne yaparsın? üç adım atarsın. Anlaştık mı? Adım sayısını, basamak sayısını kaçar kaçar çıkıyorsan ona bölerek bulursun. O zaman on iki x'i sen dörde bölersen çıkışta üç x adım atmışız. Bu çıkıştaki. Peki inerken attığın adım sayısı on iki x'i üçe bölersen dört x adım atmışız. Bunu da tabii ki inerken yapıyoruz. Buradaki adım sayısı daha fazladır. Peki Nisan'ın çıkarken attığı adım sayısı inerken attığı adım sayısından on eksiktir. Yani dört x'ten üç x'i çıkardığın zaman sonuç kaçmış? onmuş. X buradan kaç geldi? on geldi. Merdiven kaç basamaklıydı? on iki x basamaklıydı. on iki çarpı ondan cevabım yüz yirmi. Yani B şıkkı gelecek güzel insanlar. Geçtik on birinci sorumuza. Bir çay bahçesindeki müşteriler masalara beşer beşer oturduklarında üç kişi ayakta kalıyor. Yedişer yedişer oturduklarında üç masa boş kalıyor. O zaman şöyle hop biraz kötü oldu. Bir geri alayım. Şöyle ilk başta şunlar bizim diyelim ki masalarımız olsun. Tamam, böyle masalarımız var. Ama kaç tane olduğunu ben bilmiyorum. O yüzden geldim masa sayısına, güzel insanlar, masa sayısına x dedim. Masa sayısı x olsun. İlk başta beşer beşer oturuyorlar. Yani bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. Böyle beş, beş, beş oturduğunda her bir masa dolacağı için beş çarpı x dedim. Yani masa sayısı ve oturan kişi sayısı beş olduğu için beş x oldu. Ama üç kişi gelmiş böyle ayakta kalmış. O zaman buradaki kişi sayısı ne olur? beş x artı üç. Bak bu bizim kişi sayımızdır. Anlaştık mı? Kişi sayısı. Şimdi geldik diğer durumda masalara bu sefer yedişerli oturuyoruz. Yani iki kişi daha geldi oturdu. iki kişi daha geldi oturdu. Geldik bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi böyle oturdu. Ama üç masa, bak şöyle üç masa boş kaldı. O zaman ne diyeceksin? Sen x eksi üç masanın hepsini dolduruyorsun. Niye? üç tanesi boşsa geri x'ten üç çıkarsa x eksi üç tane masa kalır. Bunların hepsi doluymuş güzel insanlar. yedi kişi oturunca. E bu da yine kişi sayısı. Şimdi burayı eşitleyelim. yedi x eksi yirmi bir eşittir beş x artı üç. Attık buraya yirmi dört. Attık buraya iki x. Aradığın x değeri kaç geldi? on iki geldi güzel insanlar. Bu çay bahçesinde kaç tane müşteri vardır? İster buradan yap, ister buradan yap. Fark etmiyor. Ben buradan yapacağım. beş kere on iki altmış. üç ile toplarsam altmış üç gelir. beş çarpı on iki artı üç cevap altmış üç. Bursa gelir güzel insanlar. Geçtik on ikinci sorumuza. Soruda ne diyor? Arda Berke'ye, Berke aklından bir sayı tut. dört ile çarp, otuz iki ekle, dörde böl, bulduğun sonuçtan tuttuğun sayıyı çıkar diyor. Berke işlemleri yaptıktan sonra Arda Berke'nin işlemlerden sonra bulduğu sayıyı doğru olarak söylüyor. Buna göre Berke'nin işlemlerden sonra bulduğu sayı kaçtır? Peki güzel insanlar. Bakalım. Aslında biz bunu küçükken çok yapardık. Şimdi aynı mantıkla bir gidelim. Aklımızdan x sayısını tuttuk. dört ile çarptım, dört x oldu. otuz iki ekledim. O zaman artı otuz iki. dörde böl diyor. Bölelim. O zaman bölerken unutmayın, önce şurayı bir dört parantezine alın. Burası x artı sekiz olsun. Geldik şimdi dörde bölelim. Böldüm. Şimdi çıkan sonuç ne geldi? X artı sekiz. Sonra tuttuğun sayıyı çıkar. Tuttuğum sayı neydi aklımdan? X'ti. O zaman bundan x'i çıkartırsam kalan sekiz olur.
O zaman bulduğumuz sayı tabii ki sekizmiş güzel insanlar. Geçtik hemen on üçüncü sorumuza. Şimdi burada ne var arkadaşlar? Birinci tartı, ikinci tartı, üçüncü tartı. Yukarıda birbirine bağlı özdeş üç tartı ve üç tartıya bağlı ağırlığı önemsenmeyen kefe. Yani bu kefenin ağırlığı önemsizmiş. Bir kalıp peynir bulunmaktadır. Bu sistemle peynirin ağırlığını ölçmek isteyen Gülay sistemi birinci tartıdan tutarak havaya kaldırıyor. Bu ölçümde ibrelerin gösterdiği değerler aşağıdaki gibidir. Birinci tartıda iki yüz gram, ikinci tartıda yüz altmış gram. Peynirin ağırlığı kaç gramdır? Şimdi gelin biz peynirin ağırlığına x diyelim güzel insanlar. Tartıların ağırlığı önemli. Bakın kefenin ağırlığı önemsiz. O zaman şimdi üçüncü tartının ağırlığı gözükmüyor. Bunlar özdeş olduğu için bunun ağırlığı y olsun. Bunun ağırlığı y olsun. Bunun ağırlığı y olsun. Şimdi sen ne yapıyorsun? Şurada birinci tartıdaki mantık şudur aslında. Bu iki tane tartının ağırlığını alır. Bak iki tane tartının ağırlığı yani iki y, bir de peynirin ağırlığıdır. Bu neye eşit güzel insanlar? iki yüze. Şimdi geldik buraya. İkinci tartıda şu alttaki üçüncü tartının ağırlığıyla peyniri ölçer. Yani y artı x de neye eşitmiş güzel insanlar? yüz altmışa. Şimdi burada taraf tarafa çıkarabiliriz ama bir de şunu söyleyeyim. Bunlar aynı mı? Aynı. Sadece bu artmış. Ne kadar artmış? Y kadar artmış. O zaman bu ne kadar artmış? kırk. O zaman y değeri kırk. Ya da sen bunu eksiyle çarpıp taraf tarafa toplayacaksın. Toplayacaksın. Bunu biliyorsun ama ben size bir de bunu göstermek istedim. Şimdi y kırk. Y kırk ise x ile toplandığında yüz altmış oluyorsa o zaman ne yazacağız güzel insanlar? kırk artı x eşittir buradan yüz altmış. Aradığım x değeri kaç geldi? yüz yirmi geldi. Demek ki peynirin ağırlığı yüz yirmi grammış güzel insanlar. Böylelikle testimiz biter. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın canlarım. Seviliyorsunuz.